Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün Action programında oluşan cızırtı sesini e, çözeceğiz. İlk olarak e, bu sesin nasıl olduğunu dinletmek istiyorum. Böyle bir ses. Bunun sebebi e, video uzantısının A V I olması. Yani M P dört değil A V I. Bunu nasıl çözeceğiz? Ee, video kaydetmeden önce ekran videosunu şu dosya biçiminden e, M P dört veya M P dört Intel Quick Sync videoyu seçmemiz gerekiyor. Daha sonra sesimizin çıkması için mikrofon kısmından e, her zaman kayıt seçeneği seçeceğiz. Böylelikle sorunumuz çözülecek. Kolay gelsin.